Hepinize selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Save the Girl'ün devamını çekiyoruz. doksan birinci bölüme kadar geleceğiz.
Hayır. Ha evet. <laughs> Ben doksan birinci bölümde kaldık diyecek sandım arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Hemen orada hayır dedim.
Evet. Bakalım kaç bölüm kalmış.
seksen birinci bölümde kalmıştık çünkü. Ben öyle söyleyecek sandım bir anda.
Bakalım.
Evet daha o bayağı varmış Eylül'cüm.
Oo. seksen bire ka- gidene kadar üç, altı, dokuz, on.
Hop hop. Şimdi seksen birinci level'dan başlıyoruz.
Tamam.
Orada kalmıştık.
Evet, doksan bire kadar gideceğiz.
on level oynayacağız arkadaşlar. Nasıl gidecek bakalım.
Burada bir göl var. Çok susadım diyor.
Göl mü bu?
Pipet tabii ki.
Hayır bence. Aa değil bir şey bak.
Aa, ilk önce buharlaştırmamız gerekiyor demek ki.
Neden hızlı? E neden hızlı karar verdim? Bence bana da sormalısın Eylül'cüm. Şimdi tekrar başladık. Ee, o şey mi, çaydanlık mı ne o?
Ben içecek direkt sandım.
Çaydanlıkta suyu alıp ısıtıyor. Çünkü evet mikroplar gidiyor. Mikroplu bir suydu demek ki arkadaşlar.
Evet. Demek ki öyle.
Mikropları öldürmek için suda e, kaynatmamız gerekiyor.
Ee, nasıl hareket ettireceğim bunu diyor.
Ee, pervane değil mi?
Bununla, sopayla.
Pervane.
Aa.
Aa, ama arkadaşlar Eylül bana sormuyor ya. Eylül, neden acele acele e, şıkları hemen işaretliyorsun?
Tamam tamam. Tamam.
Bekle biraz lütfen ya. Küstüm ya, oynamayacağım ya <laughs> falan diyormuş arkadaşlar. <laughs> Evet burayı geçtik. Şimdi e, neydi?
Şimdi.
Bir tahta parçasıyla değil mi? Suda, e, göl mü deniz mi artık neyse orada evet pervaneyi koydu.
Evet. Bu.
Gidiyor. Evet şimdi iyiyiz. Aa bir timsah.
Timsah.
Bir timsah karşımıza çıktı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ağzını mı?
Ağzını kapatacağız.
Bence de ağzını kapatalım. Ağzını aç. Aa, yırttı, onun için çok basit bir şeymiş o. Hemen o keskin dişleriyle onu
Neyse.
tekrar. Arkadaşlar çok kötü başladık. Değil mi?
Aa!
Ah özür dilerim Eylül'cüm. Çok kötü başladık arkadaşlar.
<laughs> Üçte sıfır.
üçte üç yandık. üçte üç yandık yani. Hep yanlış tercih. İlk seferde hep yanlışı seçtik. Neyse bunu artık böylelikle geçmiş olduk değil mi? Bir diye üç tane e, galiba soru soracak burada.
Evet.
İkinci sorudayız. Bunu da da pervane cevabını yaptık. Doğru. Şimdi burada da demek ki neydi?
Evet. Olta.
Olta. Olta da onu yani ne ala? Aa! Bak bunu hiç düşünememiştik arkadaşlar.
Aa!
Gördünüz mü? Adam da orada bekliyor muymuş öyle saatlerce yani?
Ayıp. Ayıp. Bizi böyle kandırdı. Ayıp.
Şimdi seksen ikinci level'a geldik. Kıyafet değiştirmeyelim. Var mı paramız?
Var da gerek yok.
Aslında bu kıyafet çok hoşuma gitmişti benim üstündeki.
Benim de.
Evet. Bu kıyafeti beğenmiştik. Aa, devam ediyoruz gitmeye.
Hmm.
Burada bir kütük.
Hmm.
Suyun içinde bir dakika. Şimdi bir balta var, bir de şey var.
Bu mu?
Aa doğru, attık kafadan tuttu. Eylül attı kafadan.
Atmadım. Az önce onu kullanamadığı için ben de şimdi kullanacağım.
Aa bir şelale arkadaşlar. Buradan şimdi aşağıya gidecek. Balon mu? Balon olur mu? Bence. Aa evet doğruymuş. Bir an korktum acaba <laughs> aşağı inecek mi diye. Evet.
Böyle de nasıl çok...
Ay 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 dur, dur, dur.
Aa!
Arı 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 iğnesini batıracak. Dur bir dakika, dur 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 dur. Sinek ilacı mı?
Bu.
Süper. Süpersin Eylül ya. Gerçekten orada yani o şey böcek ilacını, sinek ilacı dedim ben de. Böcek ilacını kullanabiliriz diye düşündüm ya.
seksen dört mü? seksen üç.
seksen üçüncü level'a iyi, şimdilik iyi gidiyoruz. Burası neresi Eylül?
Neredeyim diyorlar.
Aa, bir robot falan. Ay korktu, çok korktu. Burada ne var şimdi? Kaykaya mı binsek acaba?
Kay kay.
Aa. Aa, bu da iyi. Evet.
Ah.
Güzel, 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 güzel gidiyoruz. Hiç bozmayalım. Tekrar geldi robot.
Ee,
Şimdi bence, bence keşke iğneyi seçseydin.
bu.
Aa, doğruymuş. Ne bileyim arkadaşlar, bazen böyle mantıksız olanları mantıksız olanları tercih etmeye çalışıyorum ama bu neymiş bakalım.
Aa, Albert Einstein.
Aa, bizi kömür kömüre çevirdi güzelim kızı Eylül'cüm ya.
Attım kafadan bunu. Bunu attım kafadan.
Evet, kafadan atıyoruz çoğunu zaten. Yani çünkü çok mantık dışı cevaplar.
Evet yani nereden çıkıyor? Albert Einstein uçuyordu.
Çok enteresan, çok enteresan arkadaşlar ee, seçenekler. Bakalım şimdi tekrar kaykay kaykay kaykaydı.
Neyi seçmiştik? Kaykayı.
Buradan bunu geçtik. Bir de ondan sonra evet bir file.
Sonra file.
Fileyi seç. Ondan sonrakinde de şeyi seçecekmişiz. İğne miydi? Ne var? Yok şeydi, pardon.
Yok yok şey vardı hani bir tane top vardı böyle vuah diye.
Neydi Eylül? Aha, geldik oraya zaten. Dur şimdi. Einstein. Çok çok biliyorsun her şeyi sen Einstein. Evet, bu, bu top e, robotu halletmiştir artık. Bir daha karşımıza çıkmaz. Değil mi? Şimdi e, seksen dördüncü level'da mıyız?
Ay evet.
seksen dördüncü level'dayız arkadaşlar. Çok sevinçliyiz, çok mutluyuz.
seksen dörtteyiz.
Evet, takip ediyoruz biz bu çok bilgili adamı. Çok zeki.
Aa. Aa.
Aa, tüpü yanıyor şu anda.
Yan,
İyice yanmasın Eylül şimdi. Ha iyi, bravo. Ben de ne bileyim.
ya su koyarsa tamamıyla bozulur.
Olur yani. Evet. Şimdi ne oldu? Yine bozuldu. Aa, bu da yani o kadar her şeyi her şeyi yapıyorsun.
Balta.
Ha, ağaca mı?
Ne alaka ama?
Bir şey söyle. Orada ağaca mı takıldı? Sorun ne orada?
Hayır, ağa-, ağacın dalına takıldı. O da ağaçtan kurtarmaya çalıştı.
Ha, ben onu anlamadım. Ben yine tüpüyle ilgili bir sıkıntı çıktı sandım orada. Ağacı hiç fark etmedim orada ya. Ağaç yan tarafta duruyor diye düşündüm. Tamam, burada şeydi.
Um, bu.
Tamam, bunu kullanmıştık. Ee, şimdi bakalım bir dakika, orası bana bir tuhaf geldi. Gitti gitti gitti.
Bak ağaca takılıyor.
Bakayım. Ha, hiç takıldığı da belli olmuyor biliyor musunuz?
Help, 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 help.
Evet, topla kurtardı. Enteresan yani.
İyi iş.
Demek ki arkadaşlar ağaca birisi takılırsa arkadaşlarından, arkadaşlarınızdan birisi top atın.
Bunu kontrol etmem gerek diyor.
<laughs> Topla kurtuluyormuş arkadaşlar. Ne yaptık burada?
İşte öyle bir şey.
Neyi seçtin Eylül orada? O neyi seçtin?
Eldiven.
Ha tamam, eldiveni seçtin.
Bunu kontrol etmem gerek dedi. Ben de eldiveni seçtim.
Tamam, o zaman ee, eldiven takmak lazım tabii ki de, bilmediğimiz şeyleri değil mi?
Evet.
Böyle çıplak elle dokunmamak lazım. O mantıklı olmuş orada.
Evet, şimdi seksen beş mi?
seksen beşinci level'dayız. Evet, laboratuvarına geldik.
Galiba seksen beş.
Değil mi? Einstein'ın laboratuvarına geldik.
Ee,
Ne diyor burada Eylül? Örümcek mi var? Bir dakika, göremiyorum.
denemek için kullan diyor işte.
Bir dakika, denemek neyi kullan diyor ama.
Bunu. Bence bu büyüt, büyütür bunu. Ha, büyütme şey değil mi bu?
Aynen büyütme şey, eğer örümcek koysaydık büyütürdü.
Evet arkadaşlar. Burada Eylül...
Çok mantıklı.
Aa, yaratıktan bir bitki.
Aa,
Tuz mu o ya? Ağzını mı?
merak ettim acaba bunun ne
Baharat mı? Baharat yaptı ona.
Ah!
Süpersin yani Eylül ya. Bazılarında süper zeka Eylül. Çok iyi buluyorsun. Bazılarında da tam tersi arkadaşlar. seksen beşten devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi tekrar laboratuvardayız.
Aa, yine yanlış yapacağız. Kesin üçüncüyü yanlış yapacağız.
Bir dakika bir dakika. Hemen hemen işaretleme ama lütfen ya. Şimdi bir dakika. Burada neyi seçmiştik Eylül? Ee, saksı.
Bunu.
Saksı. Çiçek büyüdü. Gül. Kırmızı bir gül.
Evet.
Şimdi burada e, canavardan bir bitki çıkıyor karşımıza. Burada da baharatı seçmiyorsun.
Ona oraya baharat değil, bant.
Bantla ağzını mı bantlıyoruz?
Çok saçma.
Ya timsaha da aynısı yapmıştık ama timsah gerçek timsah değildi. Şimdi devam ediyoruz laboratuvarda, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Aa, sarmaşık.
Aa.
Kesin o bitkinin sarmaşığıdır bu da.
Bunu da güzel düşünmemiz gerekiyor.
Ee, evet bravo, Einstein bizi kurtardı değil mi?
Bu.
Yanımızda boşuna durma, durmuyordur yani. Bir şeylere yani artık elini atsın yani.
Öbür el.
Ya Eylül ya.
Evet.
Kaçıncı bölümdeyiz? seksen altı mı?
seksen altıya geçtik.
Yeah! Arkadaşlar yeah! seksen altı. Yine laboratuvardayız arkadaşlar. Yine bir sarmaşık çıktı önümüze.
Laboratuvar.
Aa, biber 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 biber. Bence biberdir ya şey.
Bunu hiç kullanmadık. Bunu kullanmak istiyorum ha.
Ya Eylül biber dedim ya.
Ya artık onu kullanmak istiyorum.
Biber dedim arkadaşlar değil mi yani? Biberi seçecektin orada ya. Eylül biberi seçti. Bak merak ediyorum biberde de ne olacaksa. Attım yani kafadan.
Bence biberde şey olacak.
Ne olacak Eylül, ne olabilir ki? He, aynısını biz şey yapacağız.
Ha.
Aa. Evet, biber yerseniz böyle olur.
Hiç mantıklı değil.
Evet, biberi yedik ve yine buraya şimdi dur bakalım.
Bu, bu.
Sincap. Aa, mantı.
Çünkü az önce balonu kullanmıştık.
Mantığa bakar mısın? Gizli gizli yerler yapmış. Bunları Einstein yapmıştır herhalde. Robot çıktı.
Ee, anne bak, bu bence.
Bas Eylül ya. Basma Eylül ya. <laughs>
Ben gidiyorum.
Eylül gidiyor arkadaşlar. Ne bileyim o Eylül orada yani. Tekrar seksen altıncı level'da tekrar arkadaşlar. Tekrar sarmaşığı biber yiyorduk Eylül, unutma sakın. Biber, biberi seçiyorsun.
Nam nam nam.
Ve ona alevleri püskürttük. Yaktık o sarmaşığı. Bu zaten kötü bir sarmaşıktı.
Evet. Şimdi hamster var bir tane böyle bıcı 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 bıcı.
Hamster mıydı? Aa, ben ona sincap dedim.
Anne hamsterlar çok güzel ya.
Ben ona sincap dedim.
Ay, sincap.
Doğru. Neyse sincap'a da benziyor.
Sincaplar oraya koyulur mu anne?
Ama sincap'a da benziyor. Ne yapalım? Burada telsiz mi vardı?
No oralar.
Telsiz vardı galiba değil mi? Telsiz. Ne yapacak telsiz? Dur bakayım Eylül. Çok merak ettim. Evet. Einstein.
Einstein çağırıyor.
Al şu robotunu diyor önümden ya. Öf diyor, çek şunu ya. Adamda da bir sürü robot varmış yani. Evet, teşekkür ederiz. Aa, aşık mı oldu ona? Aşık oldu, kalpler çıktı.
Hayır, aşık olmadı canım, şey yaptı.
Ha, mutluluktan mı?
Teşekkür. Teşekkür etti.
Çok yaşlı zaten. He. Biraz biraz. <laughs> seksen yedinci level'dayız arkadaşlar. Oyundan sapmayalım lütfen. <laughs> Ormana geldik.
Evet.
Ormanda şimdi Gidiyoruz ve aa kanguru.
Aa, bu Alice Harikalar Diyarı'ndaki değil mi?
Kanguru mu şey mi? Tavşan mı bu? Kanguru Eylül bu.
Bu Alice Harikalar Diyarı'nda olan.
Tavşan mı? Tamam doğru, tavşanmış. Valla kanguruya benzettim ben bunu. Evet tekrar tekrar geldi yine. Bir
Nereye gidiyor bu diyor? Bu.
bakalım. Aa, aa ne oldu ya? Aa o döndü de attığımız ok mu o? Dönüp bize mi geldi de sapladı yani?
Evet. Çok mantıksızdı.
Bence de e, seksen yedinci bölüme tekrar geliyoruz arkadaşlar ve gidelim bakalım. Evet neydi? Tavşan çıktı karşımıza.
İlk önce şey yapıyorduk. Bir tane odunun içine gidiyor. Pardon, kütük.
Kütük. Kütükte saklandık. Burası doğruydu. Şimdi oku seçmiyoruz. Diğerini, diğeri neydi ama ya?
Diğeri neydi cidden?
Bir dakika bakayım. O ne ki Eylül?
Ha, buydu.
Aa kamufle mi olduk? Ne olduk ya? O ne demek yani? Bu neymiş? Bir dakika bakalım. Hmm.
Bu. Tabii ki bu. Evet yani.
E, kelebek de, kelebek de kafamıza konsaydı bari.
Şunu gördüm dedim.
Evet. seksen yediyi de geçtik arkadaş.
seksen sekizinci bölüme geçtik.
seksen sekizinci level'dayız. Şimdi bakalım burada burada neler çıkacak karşımıza.
Ay no.
Ne maceralar yaşayacağız.
Evet. seksen sekiz.
Evet, ormandan devam ediyormuşuz. Tavşan yine burada. Evi mi orası tavşanın acaba? Ee, trambolin mi?
Bu.
Aa, biz onun evine gittik. Evin iç... Aa, aa.
Alice Harikalar Diyarı dedim ben sana.
Nereye gidiyor ama şemsiye?
Bu.
Doğru mu? Doğru.
Evet, çünkü Alice Harikalar Diyarı'nda öyle yapıyordu.
Ve düşüyoruz tekrar. Şemsiye de işe yaramadı.
Sonra bed, sonra oradan oraya şey, bed dedim bu arada, yatak.
Tamam, yatağın üzerine yumuşak bir
Bunları biliyorum, izleyenler bilir.
Evet, yumuşak bir iniş yaptık. Alice Harikalar Diyarı çok güzeldi ama değil mi Eylül? Herkes bence büyük ihtimalle herkes izlemiştir onu.
Aynen.
seksen dokuzuncu level'dayız arkadaşlar.
doksana da geçeceğiz.
Sincap.
İki bölüm.
O e, şeye geldik. Şimdi burada küçülmemiz gerekiyor. Bak unutma.
Evet.
Hangi mantarı yiyeceğiz?
Um,
Büyük mantarı ye bence. Bence büyüğü ye Eylül. Orada bir... Aa, doğruymuş.
küçük olan küçük. Yok.
Ama tam tersi de olabilirdi diye düşündüm ben. Belki hani bir hile yapmış olabilirler.
<gasps> Baksana.
Kelebek kocaman oldu. Ay ne kadar güzel bir yer. Karınca mı? Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ayak ayak olsun bence.
Ayak.
Aa, resmen karıncayı öldürdük ya. <laughs>
Karıncayı öldürmek bu kadar canice bir şey miymiş?
Bak tavşandan ağaçlar falan var. Şimdi burada ne var?
Bence büyüyeceğiz, geçeceğiz oradan.
Mantar mı acaba? Bravo Eylül ya. Aa! Bravo. Valla ben burada biraz yanlışlar yapabilirdim. Evet Eylül.
Sen ilkten yanlış yapacaktın bence.
Şimdi biz seksen dokuzda mıyız? doksana mı geçtik?
doksana geçtik canım.
doksanıncı level'dayız arkadaşlar. Burayı da inşallah güzel bir şekilde Eylül'cüm geçersek.
Son.
Evet. Ne? Aa, şimdi burada şeyler.
<gasps> Burası şey.
İskambil kağıtları çıktı karşımıza. Bunlar da o buradaki şeyin askerleri oluyor değil mi?
Bu. Onu üfletecek.
Burada kötü bir kadın var. Onun askerleri oluyor. Doğru, bravo.
Evet.
Bunu geçtik. Evet. Şimdi bakalım ne çıkacak karşı.
Sonrasında bunu da biliyorum. Bu böyle üflüyor böyle.
Tırtıl.
Tırtıl çıktı arkadaşlar.
Bunu yapacak çünkü üfleyecek bize.
Evet, dumanını üf.
Aa, ama o götürdü bizi.
Ama onda, o öyle bir şey yapıyordu da kız rahatsız oluyordu. Alice rahatsız oluyordu ona falan yapıyordu böyle.
Evet.
Doğru aslında, iyi düşündün ama.
Aslında bizim düşündüğümüz doğru.
Bence de ama e, bakalım ondan olacak Eylül. O, diğer seçenekten olacak. Onu merak ettim şimdi.
Şimdi ilk bunu yapacağız.
Tamam.
Bence kablosunu mu keseceğiz?
Bakalım, geldik zaten oraya şimdi.
Öyle bir şey yapacağız.
Evet, geldik şimdi arkadaşlar. Burada tırtıla bakalım. Ee, doğru seçeneği seçtiğimizde acaba ne olacak?
Aynen.
Ha evet, hortumu kesince evet orada acele etmişiz Eylül'cüm karar vermekte.
Aynen.
Şimdi evet, bu kötü kadın kraliçe bu işte arkadaşlar.
Aa bak bu kadın işte.
Bunun onun bahçesi
Onun kafasını kesin diyor mesela. Allah'ım lütfen bu olsun. Kafasını kesin diyor. Kafası gitti. Aynen.
gitti mi?
Kafası nereye gitti diyor.
Ha tamam, kafasını sakla diyor. Sakla diyor işte kafasını.
Ay kafanı sakla demiyor. Kafasını...
Arkadaşlar evet şimdi e, doksanıncı level'ı da başarıyla Eylül Lal ile birlikte arkadaşlar bitirmiş bulunuyoruz.
Evet bitti sonunda.
Umarım beğenmişsinizdir Eylül'cüm, seni arkadaşlarına baş başa bırakıyorum.
Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. <laughs> Yorumlarda da düşüncelerinizi yazabilirsiniz bu video hakkındaki. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.